Merhabalar, ben Hasan Doğan. One More International Jet Team takımında asistan liderinde bulunuyorum. Jet Team ofisimizde bulunuyorsunuz şu an. Mükemmel bir ofisimize sahibiz. Ofisimiz Konya merkezde Numune Hastanesi'ne sıfır diyeceğimiz şekilde çok yakın bir yerdeyiz. Ulaşımı çok kolay. Tüm tramvay ve ulaşım sistemlerinin hepsinin olduğu bir konumdayız. Ofisimizin 3 tane görüşme odası, 100 kişilik eğitim seminer salonuna sahibiz. Çok şanslıyız. One More International gerçekten böyle bir ofise sahip olduğu için buradaki tüm liderlerimiz çok heyecanlı ve çok mutluyuz. Kısa süre içerisinde ekibimizde kariyer ve yüksek bir şekilde katılımlar artmaya devam etmekte. Ve bununla alakalı çok heyecanlıyız. Kısa süre içerisinde ikinci ofisimizle alakalı da planlarımız devam ediyor. Sizin de yeriniz burası. Her zaman One More International hayatlara dokunmaya ve dünyayı değiştirmeye devam ediyor. Hayalimiz hep şu: 100 ülkede 100 ofis. Acaba sen hangi ülkede iş kuruyorsun? Seni bekliyoruz.